Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır böyle bir video çekmiyordum. Hep alışveriş videosu çekiyordum. Bugün sizinle birlikte mutfağımı temizleyeceğiz. Ee, daha doğrusu tezgahımı temizleyeceğiz. Şimdi rutinde ben bunu haftada bir ya da iki yapıyorum zaten. Bildiğimiz sıvı domestosla, çamaşır suyuyla tezgahımın her yerini temizliyorum. Ee, bugün yeni bir ürün deneyeceğim. Bunu da sizle birlikte denemek istedim. Domestos'un şu mutfak için çıkan köpük ürününden aldım. Çok merak ediyordum nasıl olduğunu. Ee, on üç lira gibi bir fiyatı vardı ben aldığımda. Aslında e, ben hep bu dört litrelik Domestos'un büyük deterjanlarından alıyorum. Yani çamaşır suyundan. Ve e, mutfağa, lavaboya hepsinden ondan kullanıyorum. E, tuvalete de kullanıyorum. Yani her yere kullanıyorum ama bu mutfak için yapılmış. Çok merak ettim. Denemek istedim. Köpük olması hoşuma gitti. Şimdi sizinle birlikte bütün tezgahımı temizleyeceğiz. Hem de nasıl temizlediğimi göstereceğim. Ee, Antalya'nın suları çok kireçli. O yüzden çok fazla kireç oluyor. Tezgahımda siyah görüyorsunuz ve çok belli ediyor. Ee, çalışırken sıkıntı yoktu açıkçası. Haftada bir yapmam kurtarıyordu ama şu an evde olduğum için, daha sık mutfağı kullandığım için haftada bir bu işlem beni kurtarmaz oldu. Haftada iki yapmak daha mantıklı oldu. Şimdi maske takacağım. Neden maske taktığımı merak edebilirsiniz. Herkes koronadan alıştı maske takmaya ama ben çok yoğun kullanıyorum çamaşır suyunu ve her seferinde böyle alerjimi rahatsız ediyor. E şimdi bebek de olunca açıkçası sıkıntı olmasın diye maske takacağım. Maskenin başka bir amacı yok. Sesim düzgün geliyordur diye düşünüyorum maskeden açıkçası. O zaman başlayabiliriz şimdi sizle birlikte. Burada kireç çözücü var bunun içinde. Dediğim gibi sular çok kireçli olduğundan böyle bulaşıklığın altı çok fazla kireç tutuyor. Buralara böyle ben kireç sökücü sıkıyorum. Biraz bekletiyorum. E, bu Organio'nun bir, yani şu markanın bir e, kireç çözücüsü. Suyla karıştırıp o şekilde kullanıyorum. Şimdi sizle birlikte açalım bakalım nasıl açılıyormuş. Sanırım açtım. Aa, çok güzel. Hmm. Evet. Bakalım nasıl bir şeymiş. Kokusu aynı Domestos. Biraz daha hafif kokuyor hatta. Maskeden geliyor kokusu. Ama bayağı sıkmanız gerekiyor. Yani Domestos gibi az bir şey sıkıp bütün her yere şey yapamazsınız. Götürmüyor yani.
Yani etkisi çok kalmıyor gibi geldi bana açıkçası. Şimdi yani temizledi ama o çamaşır suyunun azıcık bir şey döküp o yoğunluğunu vermiyor bence. Açıkçası. Karnımdan da uzanamam. Şimdi ben bir de kurulayacağım. Dediğim gibi su lekesi çok kalıyor. Kireçli olduğu için sular. Şöyle bir bezle hemen kurulayacağım. Böyle bölüm bölüm gitmeye devam edeceğim. Evet. Şimdi şöyle çeşmelerime de sıkayım bakayım nasıl olacak. Güzel kabartıyor aslında da. Çok ürün sıkmak gerekiyor bana kalırsa. Ben çaydanlıklarımı da böyle haftada bir çamaşır suyuyla yıkıyorum. İyice duruluyorum tabii. Üstüme geldi mi? Geldiyse de artık yapacak bir şey yok.
Şey, değer değmez sünger yok oluyor <laughs> köpük. Ve durulamıyor. Ben birazcık kendi çamaşır suyumdan da şöyle ilave edeyim, köpürük köpürük olsun. Çok beğenmedim ben, bir daha almam. E, bu arada bunda da domestos var. Ben kolaylık olsun diye ona koymuştum. Yok ya, klasik domestos en iyisidir. Şimdi o arada ben ocağı da sıkayım bakayım, ocakta da beklesin. Ocağım cam ocak. Zaten temizlemesi çok kolay. Hiç domestos'a gerek bile kalmıyor aslına bakarsanız ama. Şimdi o öyle beklesin. O arada ben çeşmelerimi ovalayayım. Bir de sıktığın yerde kalıyor. Ocağı göstersene. Şimdi sıkıp bekletiyorsun. Sıkmadığın yer beklemiyor. <laughs> Yok yani sıkmadığın yerde.
Ama mesela normal çamaşır suyunu döktün mü fuşurt. Öyle mi, ne güzel temizliyor. <laughs> Ben sevmedim bu Domestos'un yeni ürünü. Yani bitene kadar kullanırsın da gereksiz. Evet. Şimdi şurayı bir kurulayalım. Çeşmemiz de bozuldu, böyle akıyor. Siz burada durun. Şimdi bu baştan devam edebiliriz.
Eğer ocak alacaksanız beyaz ve cam alın. Mis gibi. Yalnız şuraları böyle çıkmayan lekeler oldu. Üstleri, onları değiştireceğim. Şunlar çıkmıyor böyle. Herhalde malzemesi bozuldu. Trendyol'da gördüm, alacağım. Onları değiştireceğim. O yüzden çok önemsemiyorum. Ben şöyle ocağımı sildikten sonra bir tane havlu kağıtla şöyle kuruluyorum. Hiç leke kalmıyor. Hiç ovmama bile gerek kalmadı, gördünüz. Çok rahat. Şimdi kurulamasın. Evet.
Çeşmemiz bozuk. Biz kapattıktan bir süre sonra kendi kapanıyor.
Yani lavabom zaten temizdi. Evet, sarı bezimi de sıktığıma göre <laughs> temizlik bitmiştir. Şöyle lavabonun önüne koyayım. Ellerimi de kurulayım. Evet, bence gerek yok, almayın. <laughs> Yani temiz oldu da buna verdiğiniz e, parayı eğer normal Domestos'un dört litreliğini alırsanız banyoya da kullanırsınız, tuvalete de. Yani ben bunun çok tuvalette falan işe yarayacağına çok inanmıyorum yani lavabolarda falan. O yüzden çok memnun kalmadım. Bitirene kadar kullanırım ama hafif, en azından kokusu rahatsız etmiyor. Ee, onun dışında normal Domestos iyidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.